Şekil birde zemine dik olarak konumlandırılmış bir vinç ve vincin yere paralel olan kolu verilmiştir. Şekil birdeki vincin kolu sekiz metre ve A noktasının yere dik izdüşümü olan A üssü noktası ile arasındaki uzaklık on dört metredir. Şekil birdeki vinç ok yönünde doksan derece döndüğünde A üssü şekil ikideki konuma geliyor. Buna göre şekil ikide verilen A noktası ile A üssü noktası arasındaki uzaklık kaç metredir? Bakın ok yönünde diyor, doksan derece döndürüldüğü zaman, yani doksan derece döndürüldüğü zaman buraya dik olduğu durumda burası dik olacak. A noktası burası oluyor. Bu durumda bunun yere olan uzaklığını biliyoruz. Yere olan uzaklığı on dört metre. Bize A noktası ile A üssü noktası arasındaki uzaklık isteniyor. Şekil ikideki A noktası ile A üssü noktası arasındaki uzaklığı bulmamız isteniyor. Bakın bu noktayı bulalım. Buradaki gelen noktanın yerini bulalım. Şu şekilde geliyor. Burası sekiz, burası sekiz. Demek ki burası sekiz kök iki olmalı. Pisagor'dan burası doksan derece. Aradaki mesafe x dersek. X kare eşittir on dördün karesi artı sekiz kök ikinin karesi olmalı. X kare on dördün karesi yüz doksan altı, sekiz kök ikinin karesi altmış dört çarpı ikiden yüz yirmi sekiz yapar. Topladığımız zaman x kare eşittir yüz doksan altı, iki yüz doksan altı, yirmi daha üç yüz on altı, sekiz daha üç yüz yirmi dört yapıyor. üç yüz yirmi dört on sekizin karesi olduğuna göre x eşittir on sekiz olarak bulunur. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.